PRP tedavisi dediğimiz şey ne? Aslında bu madde vücudumuzda var, trombositlerimizde var. Biz o trombositlerimizdeki, yani bizim kanımızın pıhtılaşma yaratan hücrelerimizdeki bu maddeyi alıyoruz ve bunu çoğaltıyoruz. Nispeten büyüme faktörleriyle zenginleştiriyoruz ve hastamıza tekrar veriyoruz. PRP dediğimiz şey de nasıl yapılıyor? Bir kan alıyoruz, bir tüp kan alıyoruz. Bu kan özel bir tüpe konuluyor. Bu özel tüpte santrifüj ediliyor ve daha sonra sadece serum kısmını elde ediyoruz. O serum kısmı işte bu trombositlerden zenginleştirilmiş kök hücre değil ama büyüme faktörlerinden zenginleştirilmiş hücreler. Bunlar çok faydalı hücreler ve bunları tekrar hastamızın yüzüne enjekte ediyoruz. Tıpkı bir mezoterapi gibi çok yüzeyel iğnelerle, yüzeyel enjeksiyonlar yaparak enjekte ediyoruz. İdeal olarak 2 hafta aralıklarla 3 seans yapabiliyoruz. Ortalama 1 yıllık bir kalıcılığı oluyor. En büyük etkisi ciltte hemen bir parlaklık ve yumuşama yaratıyor. Yani hastamızın yüzü böyle bir canlı, daha dinamik, daha parlak bir hale geliyor. Dokunduğu zaman kadife hissi uyandırıyor. Yani eliyle dokunduğu zaman daha pürüzsüz bir hale geliyor. Evet, bunu yaptığımız zaman direkt kırışıklıkları tedavi etmiyor. Direkt izleri yok etmiyor. Direkt sarkmaları yok etmiyor. Ama hepsine de bir faydası oluyor. Çünkü bu bizim kendi hücremiz ve oldukça değerli bir hücre. Bunu aynı zamanda yardımcı tedavi olarak da kullanabiliyoruz. Yani cilt gençleştirmede diğer yöntemlerle birlikte, kırışıklık tedavisinde diğer yöntemlerle birlikte, akne izi tedavisinde işte fraksiyonel lazerlerle birlikte yardımcı tedavi olarak kullanabiliyoruz. Hem yaptığımız tedavinin gelişimini arttırıyor hem de diğer lazerlerin yarattığı hasarı daha kolay iyileştiriyor. Dolayısıyla hiçbir zararı olmayan, tamamen kendi vücudumuza ait olan bu uygulamada hiçbir sınırlama yok. Yani istediğimiz kadar yapabiliriz. İstersek 20 seans dahi yapabiliriz. Çünkü hiçbir zararı yok. Bunu yüz bölgesi haricinde saç bölgesinde de kullanabiliyoruz. Yani saç dökülmesi olan hastalarda yeni saç belki kel bir bölgeden çıkartmıyor. Ancak saçların kalınlaşmasını sağlıyor. Dökülme hızını azaltıyor. Kalitesini arttırıyor. Saçlardaki yıpranmayı, ihtiyacı olan vitamin, mineralleri depolatmış oluyoruz. Dolayısıyla oldukça faydalı. Saç PRP'si aynı zamanda saç ekimi yapmış, saçı yeni çıkan hastalara da yapılabiliyor. Dolayısıyla da yüz ve saç bölgesinde PRP oldukça faydalı. PRP tıpta başka alanlarda da kullanılıyor. Hani ortopedik alanlarda da kullanılabiliyor, yaralanmalarda da kullanılabiliyor, eklem içlerini düzeltmede de kullanılabiliyor. Oldukça kullanım alanları yoğun. Ama bizim buradaki tercih ettiğimiz tamamen estetik amaçlı uygulamalar ve bu uygulamaların sonucunda da elde ettiğimiz nispeten iyi sonuçlar var.